Gece çöker, şehir uyur, adım yine yankılanır. Hüzün iner göğsüme, karanlıkta yol açılır. Kaldırım soğuk ama yürürüm ateşle, duman çöker üstüme. Düşünceler kafamın içinde, hızlı geçer zaman, kimse durmaz benim peşimde. Sükût eder sokak ama fısıldar yine içimde. Yorulmaz adımlarım, bıkkın değilim hiç kimseden. İzi sürülür ilerlerim hep, düşmem ben her engelden. Rüzgâr gibi eserim, gölgemi bile geçerim. Konuşurlar ardımdan ama ben bile kendimde değilim. Gecenin nabzını duyarım, öfkem çok damarlarımda. Kelimeler keskin bıçak, akar her satır kanadığında. Gözlerimde yanan ateş, sokakların bakışıyla. Adım yazar köşelere, karanlığın akışıyla. Sesim çarpar duvarlara, sokak titrer adımla. Gördükleri bir sırrım var, anlatamazlar kanımla. Bilmez kimse ne yaşadım, kaç kez düştüm kalktım ben. Ama hep aynı ritimle kırdım zincirleri, yaktım kendimi. Yüklen sen içine, hüznün çöksün yere, titresin sokaklar hece hece. Konuşur şehir, duy beni gece. Adımın yazar her bir köşede, yüklüm yazar bir köşede. Yüklen sen içine, hüznün çöksün yere, titresin sokaklar hece hece. Adımlarım sert bugün, gölgem bile yetişemez. Rüzgar döner ardımdan ama önüme hiç esemez. Biriktirdim öfkemi, akıttım hece hece. Sözlerimde yanar kor, gönle düşer ince ince. Sokaklarda bir iz var, geceleri anlatır hep. Köşelerde yankılarım, sanki ruhum dolaşır tek. Karanlığın içindeki o titreyiş benimle gelir. Kim ne derse desin bu ateş hep içimde büyür. Ben yürürken asfalt bile ses verir adımlara. Görmedikleri bir yüzüm var, bakamazlar karanlığa. Her tınıda bir iz bırakırım, döner gece sabaha. Duyarsan sessizliğimi anlarsın bu ritimde bir daha. Bu gece yine kalabalık ama içim tek başına. Her adımım yankı olur, seslenir boş sokağında. Hüzün çöker gökyüzüne, titrer ışık çatlaklarda. Şehir uykuda sanır ama saklar beni gözyaşında. Yüklen sen içine, hüznün çöksün yere, titresin sokaklar hece hece. Konuşur şehir, duy beni gece. Adımın yazar her bir köşede, yüklem ya da her bir köşede. Yüklen sen içine, hüznün çöksün yere, titresin sokaklar hece hece. Yüklen sen içine.
Gece bitse de hislerim tanır, duvarlarda izim kalır. Sokaklar yine beni tanır. Bu akış sonsuza akar, ben kalır. Hey.